Animelerle ilgili en sevdiğim şey dünya çapında sahip oldukları kitlelere erişim miktarı. Animeye başladığım dönemlerde Türkiye'de anime kültürü çok da fazla yoktu ve o zamanlar izlediğim Bleach'in güncel bölümlerini Türkçe bulmak neredeyse imkansız, hatta kimi kandırıyorum, direkt imkansızdı. İşte bu sebeple Bleach'i İngilizce olarak izlemeye ve İngilizce altyapımı da aslında bu şekilde geliştirmeye başlamış oldum. Neyse ki zamanla Türkiye'de anime kültürü gelişti ve bunun ilk adımını da MTV isimli müzik kanalında gece anime kuşağının yayınlanmasıyla olduğunu düşünüyorum. MTV beni Bleach dışında iki adet çok önemli anime ile tanıştırmıştı. Helsing ve Basilisk. Bu manada bu iki animenin benim için önemleri de çok büyüktü. Bu ilk adımdan sonra Türkiye'de anime furyası da yavaş yavaş gelişmeye başlamış ve çeşit çeşit Türkçe alt yazılı anime siteleri açılmaya başlamıştı ki bu dönemde zaten MTV'de Naruto gibi efsane bir animeyi Türkçe alt yazılı yayınlamaya başlamış ve anime sever Türk kitlesini de ciddi oranda arttırmıştı. Kısacası Türkiye anime açısından patlamasını yaşamış otakular çoğalmıştı. Ülkemizde anime iyice geliştiğinde animeler Japon çizgi filmleri olarak lanse edilmeye ve animeci kitle felaket bir şekilde trollenmeye de başlamıştı. Çünkü animeci kitle animelerin çizgi film değil bambaşka evrenler olduğunu savunuyordu ve aslında mantıklı açıdan bakacak olursanız da haklıydılar. Çünkü anime çizgi filmlerden farklı olarak kendi ayaklarını yere basan ve gerçek hikayeler anlatma yeteneğine sahip birer sanatçı bizim için. Evet anlayacağınız üzere Türkçe olarak yayınlanmasıyla ben de o psycho animeci kitleden birisi olarak anılmaya başlamıştım. Lakin kitlenin zıvanadan çıkmasıyla de animelerle arama bir miktar mesafe koyduğumda gerçektir. Tabii ki bu çizgi film olayı Avatar ve birkaç mükemmel çizgi filmle tanışmamla bayağı bir yıkılacaktı. Bazı animelerdeki siyasi ideoloji, sosyal hiyerarşi ve ekonomik eşitsizliğe meydan okuyan hikayelerin yanı sıra bazı animeler sadece basit dövüş sahneleriyle farklı dünyalara açılan kapıları ekranlarda bizlere sunan ürünlerden ibaretlerdi. Ve işte solo leveling de bu bahsettiğim ideolojiden baya bir uzak, klasik bir shonen anime olarak insanın içindeki o güç fantazi duygularını kımıl kımıl hoplatan aşırı bir gaz anime olacaktı. Aslında burada bahsettiğimiz solo leveling ne bir manga ne de bir anime ama buna zaten değineceğiz. Pekala biraz daha detaylı bakalım bu solo leveling tam olarak neymiş? Solo leveling RPG kültüründen gelen ve temeli FRP oyunlarına dayanan bir hikayeyi el alsa da sadece geek kültürüne göz kırpan bir anime değil. Elbette RPG kültürüyle alakası olmayan insanları da içine çekebilecek hoş bir animedir kendisi. Solo leveling gibi anime veya manga olarak tanımlamış olsam da aslında ne bir animedir ne de bir manga. Kendisi temelinde bir webtoon yani online yayınlanan çizgi romandır ve günümüzde popülerliğinden dolayı animasyonlaştırılmıştır bir çizgi roman serisi olan Solo Leveling Koreliler tarafından üretilmiş şahane bir eserdir. Kuzey Koreli yazar Chion tarafından kaleme alınmış ve aynı zamanda DNC Media tarafından yayınlanmaya başlamış, renkli, eğlenceli ve okuyucuların içini kımıl kımıl eden bir çizgi roman serisiydi kendisi. 2014 yılında başlamış ve büyük bir popülerlik kazanmıştı. Okey tamam. Solo levelingin yaratılma sürecinden bahsettik. Şimdi biraz da atalarından ve geldiği topraklardan bahsedelim. Yani buralardan. Ee, birazcık fazla geri gittik sanırım. Yani evet. Tron evreni doğru bir başlangıç olsa da. Tron evrenine dalmak konumuzu ve hikayemizi bambaşka yerlere götürür. Ve Tron evrenine dalarsak kesinlikle oradan çıkamayacağımızı çok net bir şekilde biliyorum. Gideceğimiz yer Bleach, Hunter x Hunter, Sword Art Online ve The Gamer gibi diğer manga ve light novel seriler olacak. Ki solo leveling'in tür ve temasını aldığı ürünlerin bunlar olduğunu söylemek de mümkün. Tam o noktada solo leveling'in ilk iki sezonuna dayanarak spoilersız çok da derinlemesine girmeden bir hikayesi neler anlatıyormuş bize şöyle bir özetleyelim ve inceleyelim istiyorum. Pekala, haydi gelin bakalım o zaman şu hikayeye. Bir zamanlar sıradan bir dünyada insanlar ve canavarlar arasında sınır bir kapı gibi açılabilecek gizemli bir boyutla birleşmişti. Diğer dünya olarak adlandırılan bu yer bazı insanların cesurca girebildiği canavarlarla dolu bir zindan gibiydi. İşte tam da bu yüzden oralara zindan derlerdi. Bazı insanlar diyorum çünkü bazı insanlar içindeki gizli potansiyeli uyandırarak avcı olarak adlandırılan ve bu canavarlarla savaşabilecek güçlere sahip olan kişilerdi. Ama avcılar için bu zindanlar aynı zamanda kendileri içinde bir kabustu. bu hikayenin kahramanıysa Sung Jing Wu adında bir gençti. Bu noktada avcıların sınıflandırılmasından da bahsetmek gerek. Zira günümüzün popüler kültüründe bu sınıflandırma hikayesel anlatılarda önemli bir yer tutmakta. Gigler nerdler, popülerler sporcular ya da daha klasik bir örnek verecek olursak Gryffindor mu, Slytherin mi, yılan olmayan onlar kötü ama onlar daha güçlü şeklinde ayrılmalarından ibaret aslında. Ve bu me mevzu solo leveling'de de var aslında. A'dan E'ye bir güç katman listesi ya da çok daha bildiğimiz ismiyle bir tier list gibi ayrım söz konusu bu dünyada da. A'lar en güçlüleri temsil ederken E'ler de en güçsüz avcıları temsil etmekte ve bu avcıların girebileceği zindanlarda da tabii ki sınıflarına bağlı olarak değişmekte. Ana kahramanımız Sun Jing Wu da avcıların en güçsüz olarak nitelendirilmiş ve E sınıfının en dibinde yer almakta. Ancak onun motivasyon kaynağı da diğer avcılara göre çok daha üstün bir seviyede. Hasta annesine bakacak ve okuyan kardeşinin masraflarını karşılayabilmesi için mecburen bu avcılık görevini üstlenmek zorunda. Çünkü ne kadar anime de olsa bu anime de, de <laughs> para konuşuyordu. Ancak işler Sun Jing Wu ve bir ekiple birlikte girecekleri D sınıfı yani düşük seviyeli bir zindana tamamen değişecekti. Girdikleri bu D sınıfı zindanda daha önce hiç görülmemiş bir olayla karşılaşılacaklardı. Bu zindanın kendi kuralları ve sonunda ne olduğunu bilemedikleri bir varlıkla karşılaşacaklardı. Okudukları lahitlerde ise bu varlığın bir tanrı olduğunu öğreniyorlar. Ve tanrı olarak kendini adlandıran bu taş dostumuz bildiğin onlardan kendisine ibadet etmesini istiyor. Ve bunu gerçekten de bir bulmaca şeklinde yapıyor. Ve işler bu noktadan sonra kızışmaya başlıyor. Kendini tanrı olarak lanse eden bu varlık ekibe saldırıyor. İnsanlar bir bir ölüyor. Kapı açıldığında herkes kaçmak için can havliyle burn yoğunu ortaya koyuyor. Geriye sadece uzuvları kopmuş Sung Jing Bu yani ana karakterimiz kalıyor. Kendini feda ederek son kalan kişileri de gönderip tanrıyla birebir karşı karşıya kalıyor. Peki sonra ne oluyor dersiniz? Sung Jing Wu bir hastanede uyanıyor ve kendinde bir gariplik olduğunun farkına varıyor. Sanki bir MMORPG dünyasındaymış gibi görevler alıyor. Sung Jing level atlatıp güçlendirecek bir asistan atanmış gibi sanki böyle onu yönlendiren bir varlık onun içine yerleşmiş gibi duruyor. Kısacası Sung Jing Wu bu dünyaya ait olmayan bir güç elde ediyor. O güç ne mi dersiniz çok sevgili dostlarım? Tıpkı az önce de söylediğim Dediğim gibi bir MMORPG dünyasındaki gibi görevler yapıp level atlamak yani sürekli güçlenen bir karaktere evrilmek. Ve bu dünyada herkesin gücü sabit aslında. Ve işte bu durumda Sung Jing Wu'yu inanılmaz derecede özel yapan bir karakter haline getiriyor. Çünkü E katmanındaki bir karakterin S++++++'a evrilişini izliyor oluyoruz. Daha fazlasını anlatmak istemiyorum çünkü spoiler'a girer ve biz de spoiler vermek istemiyoruz. Ancak eleştirmek istediğimde bir kaç şey olduğunu dile getirmek istiyorum çok sevgili boncuklarım. <laughs> birinci sezon çok güzeldi. Aşırı gaza geldim ben. Yani büyük ihtimalle hepiniz de benim gibi yapmışsınızdır. Tabii ki de animeden önce bu Manva serisini okuyanlara saygım sonsuz. Fakat ben birinci sezondan sonra dayanamayıp Manva serisini baştan sona okudum. Ve işte tam da bu noktada manga okuyup daha sonra anime izleyenlerin karşılaştığı bir sıkıntıyla karşılaştım karşılaştım. Ne mi dersiniz? Animenin ikinci sezonu çıktığında yapılan bazı kararların ve değiştirilen bazı sahnelerin gözüme aşırı batması beni çok kötü tilt etti. Tamam hikayem manvayla baştan sona okumuş olabilirim. Ancak animede bunları animasyon şekilde görmek beni çok heyecanlandırır diye düşünüyordum. Ve heyecanlandırdı diye yalan yok. Ama ikinci sezondaki bazı sahneler beni gerçekten üzdü ya. Yani siz bunları neden kesersiniz? Neden bu kadar sadeleştirirsiniz? Kısacası aslında eleştirebileceğim tek şey bu değil. Yani animenin yapısıyla ilgili de tek düzeleşmesi, aşırı güçlü bir karakterin böylesine hayvani bir şekilde işlenmesiyle, animede geri kalan bütün karakterlerin ve olayların sıradan hissettirmesine sebep olması gibi durumlar da var ancak... Animenin yapısı da bu. Tıpkı One Punch Man gibi. Ha bu arada eleştirilerim asla One Punch Man'in yeni sezonunu eleştireceğim kadar eleştirel olamaz. Yani burada konumuz One Punch Man olsa baya küfürlü bir 3. sezon inceleme videosu çekerdim sizlere. Ve tatlış küfürlerim ne kulağınıza da bayram ettirirdim. Hemen o ki, Solo Level'ın güzel bir anime. 3. sezonunu bekliyorduk. Ancak 3. sezonun gelmeyip onun yerine sinema filmi yapılacağına dair bir şey okudum. Ne kadar doğrudur bilmiyorum. Fakat bu son günlerde çok yapılan bir şey. Anime sezonu yerine sinema filmi yapmak. Yani bir sezon animenin vereceği şeyi gerçekten de bir sinema filmi verebilir mi? Bunu tartışmak istiyorum. Ha, ancak şunu da kabul etmek lazım. Sinemalardaki anime filmlerinin kalitesi de gerçekten tavan yapmış durumda. <laughs>